Easy go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta devam ediyoruz. Arkadaşlar, Minecraft'ta yeni bir serüven olsun mu diye şimdi size soracağım. Ha, Minecraft'ı e, çek diyenleriniz var. Gerçekten çok iyi. Bu arada ben kız olmuşum. Hemen kızı değiştireceğim arkadaşlar. Steve olacağım tekrardan veya kendi özel karakterimi yapacağım, haberiniz olsun. Bu da benim yaratıcı modda yaptığım küçük bir ev. Gerçekten tatlı güzel bir ev. Ee, bayağı güzel bir ev. Sizce bu evde mi başlayayım yoksa en baştan e, başka sıfırdan bir ev yapıp öyle mi başlayayım? Kolayca olsun diye ben bir tane ev yaptım. Bunu yorumlarda yazın bu arada. Ee, kolayca olsun diye yani. Bir dakika, gece oluyor. Gece oluyor. Ben şimdi uyuyacağım. Yani kolay mı başlayalım yoksa kolay başlamayalım mı? Yani kolay başlayıp direkt End'e mi gidelim, Nether'a mı gidelim? Direkt yani yani <laughs> biliyorsun oralara mı gidelim yoksa şurada en baştan başlayalım mı? Şimdi size onu söyleyeceğim ve gece oldu, ben hemen yatağıma gideyim, yatayım bir. Evet arkadaşlar, hemen devam edelim. Benim görüyorsunuz burada bir adet ahırımız var. Evet, gerçekten ahır, çok güzel şeyler var. Bakın, elmas zırhlı bir atımız var. Ve yanında da bir tane iskelet atımız var. Gerçekten çok güzel. Hatta bir tanesine binelim. Neye bindik? Güzel. Normal elmas zırhlı ata bindik. Çok güzel. Şöyle. Ay ay ay. Ne oluyor? Oo. Demin ne oldu ya? Hmm, ben boğuluyordum. Tamam tamam, anladım. Hah, geçtim. Uhu, gel gel gel. Çok eğlenceli. İp gitti mi ipi? İpi gitmedi inşallah. Bayağı eğlenceli at sürmek ya. İp kopmuş. Hemen ipi geçerken bir alalım. Aldık. Gerçekten çok iyi. Uhu, hadi bakayım. De. Yahoo! Çok iyi, çok iyi, çok iyi. As gerçekten çok iyi arkadaşlar. Mükemmel. Hemen şimdi şöyle inelim. Seni bağlayalım, gel. Gel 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 gel. Seni de şuraya bağlayalım. Şimdi iskelete binelim isterseniz. Tekrar buna indik ya. Buna bindik. Ay, boğuluyordum. Sana bineceğim. Uhu, iskelet. İskeleti hiç eğitmeden direkt sürebiliyorsunuz. İskelet de aynı arkadaşlar. Görüyorsunuz şöyle. Aynı arkadaşlar. Aynı at, o yüzden göstermeyeceğim. İpinden de kopmasını istemiyorum. Hemen tekrardan götürelim. Ben ikide bir buradan geçerken boğuluyorum. <laughs> Boğulmak birazcık kötü. Böyle küçük bir ahır yaptım. Böyle camlar falan var. Hemen kapısını kapatalım arkadaşlar. İsterseniz yukarıya gidelim.
<laughs> Size ne var yukarıda? Evet, kedi ve köpek var. Yani kedi ve kurt. Buna nasıl diyorlarsa artık görüyorsunuz. Bakın iplerini çözebiliyoruz. Bakın. Ay çok tatlı. Çok tatlı, çok tatlı. Bu kedi beni creeperlardan koruyacak. Ee, <laughs> ikisini birlikte gezdirmeyi düşünüyorum. Eğer gece creeper gelirse kedi beni creeper'dan koruyacağını düşünüyorum. Köpek. Kurt, kurt, kurt. Kurt çok heyecanlı. Doğaya çıkacaksın, merak etme. Seni de çıkartacağız. Videonun sonunda bir çıkartırım, hava alırlar. Sonra geri götürürüm. Arkadaş çıkmayın, çıkmayın. <laughs> Ya ne kadar heyecanlısınız ya. Dur dur dur. Bunları oturtturacağım. Kediyi oturtturacağım. Gel buraya kedi. Gel buraya, gel gel gel. Bak kedi. Bak bozuşuruz ha kedi. Kedi kedi kedi. Arkadaşım oturur musun? Oturdu be. Ay nasıl bir şeysiniz siz? Sizi en başından oturtturmalıydım. Bak ipin kopacak köpek. Kurt. Kurt gel oğlum gel. Gel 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 gel. Gel. Hemen. Gel. Gel yav gel gel. Gel. Oturtacağım. Tamam. Dur kedi. Dur köpek, dur köpek köpek köpek. Kedi köpek. <laughs> Kurt bu. Ben niye köpek diyorsam. Kurt ama bu. Evet hemen bunu da oturtturduk. Yerinde dursun artık. Birazcık da rahatlayalım. Güzelce evimi gösterebileyim. Evet. Evet evet evet. Bunlar ikide bir miyav hav <laughs> diyorlar yani. Bu kurt olmasına rağmen havlıyor. Oo bak kurtlar havlar mı acaba? <laughs> Hemen kapatalım kapımızı. Oh be. Gına geldi bunlardan. Oturtturduk da bari. Yağmur yağıyor. Mükemmel. Tam zamanında ya. Saat diyelim. Ve yok zaten yine de gündüz diyelim. Weather clear yazacağım şimdi. Evet, hava durumu açık. Tamam. Bir de burada gördüğünüz üzere kendi evimi yaptım. Burada da ben yatacağım, uyuyacağım, kalkacağım. Görüyorsunuz. Mükemmel ya. Mükemmel ya. Bayağı işlevselliği güzel bir ev olduğunu düşünüyorum. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Burada zil var. Zil çalıyoruz. Evet. Burada da güzel evimiz var. Arkadaşlar eğer bu evde başlamamı istiyorsanız yorumlar bölümünde yazın. İstemiyorsanız da yani sıfırdan da sıfırdan olarak da başlayabilirim arkadaşlar. Direkt elmas zırhla başlayacağım bu arada evle. Eğer başlarsam hmm, poz. Aa poz. Poz. Yok daha güzel poz versin. <laughs> Daha güzel poz. Daha güzelini istiyorum. Güzel poz vereceksin. Hop. Maalesef kılıç gözükmüyor. Olmaz. Aha da bu. Bu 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 bu. Vay çok iyi. <laughs> Hay. Baksanıza. Burada kürsümüz var. Kürsü ne işe yarıyor bilmiyorum ama koydum.
Hı. Şöyle dokunacak mıyız? Allah Allah. Sana dokunalım. Evet. Burada da bizim büyü kitabımız var. Büyü masamız var. Burada bir tane sandığımız var. Sandığımız boş. Sandıkta bir şey yok. Ve çalışma masamız var. Görüyorsunuz. Çalışma masamızda da hiçbir şey yok. Ve zırhım da yok arkadaşlar. Kürsüyü ben niye aldığımdan habersizim. Kürsüyü dekorasyon olarak koyduk. Uyuyunca bu arada çok güzel oluyor. Hatta şimdi size göstereyim uyumayı. Bakın. E, saatimizi gece yarısı yapacağım. Bakın uyuyalım. Uyuduğumuzda görüyorsunuz. Böyle gözler falan geliyor. Nedir? Ejder, End ejderhasının gözleri falan geliyor. Çok güzel yani. Evet, çıktık. Mükemmel. Evet, hemen kapımızı kapatalım. Evimiz bu kadardı arkadaşlar. Evimizi ziyaret ettiğiniz teşekkür ederiz ziyaret ettiğiniz için. Hemen bir hava almaya çıkartalım şunları. <laughs> Şunlara bakın ya. Kurta, kurt ayakta durabilirsin. İzin veriyorum. Kurtun hemen ipini alalım. Gel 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 gel. Hava almaya çıkaracağım seni, gel. Ova. Güzel. Gel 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 gel. Çok tatlı. <laughs> Gel bakayım. Evet. Gel bak, koyun var. Koyunu öldür. Gel gel. Ah be, güzel koyun. Şimdi şimdi kurtun midesine gideceksin koyuncuk. Koyuncuk, kurtun midesine gitmek ister misin? Dur, vurunca baksanıza. Huhuhu. Ay, tasmada tuttuğum için. Bak yanına geldim. Vurduğum herkese saldırıyor. Çok güzel. Kurtun özelliği de bu ve öldü. Yazık hayvancağız. Pardon yani birazcık cani <laughs> olmuş olabilirim. Hemen gidelim. Kediyi dolaştıracağız şimdi. Ya da ikisini birden dolaştırırız. Aynen, ikisini birden dolaştıralım. Şöyle videomuz da çok fazla uzun olmasın diye. Ee, evet. Oturmanı istiyorum. Ayağa kalkmanı istiyorum yani. İkinize bağladım şu an ama. Tamam. Ayakta dur şimdi. Ayakta dur. Bağladım. Tamam. Tamam. Creeper'ın yanına gideceğim. <laughs> Gıcık edeceğim Creeper'ı. Gelin gelin böyle. Ay, kurt düştü. Kurt düştü. Onu sonra besleriz. Şu anlık canı, canı inşallah çok azalmamıştır. Hemen devam edelim. Nerede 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 nerede? Bir tane Creeper olması gerek burada. Creeper neredesin? Creeper'ı gıcık edecektim ya. Aa, orada zombi var. Orada gelin gelin beyler zombi.
Güzel. Biz o zaman yaratıcı modda bir tane creeper koyalım. Hemen geleceğim. Evet, yaratıcı modumuzu aldık. Şimdi hemen yazalım. Creeper. Creeper aynen. Hemen şunu alalım. Evet beyler. Koyduk Creeper'ımızı. Creeper kork benden Creeper. Kork benden. <laughs> Creeper'a bakın. Creeper'a bakın. Dur önüne geçeceğim. Önüne geçeceğim. Oo, gel buraya, gel gel gel. Sen nereye gittiğini zannediyorsun? <laughs> Kork benden Creeper. Kork kork kork. <laughs> Yazık hayvana. <laughs> Gel gel. Gel. Hadi gel. Önüne geçeceğim şimdi. Oo. Merhaba Creeper. <laughs> Yaratıcı moddan şeyi alalım. Hayatta kalmayı alalım. İnşallah patlamaz. Creeper buraya geldi. Ta buraya geldi ya. Ben şimdi koş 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 koş. Koş. Gelin buraya. Kedi köpek gelin. İkiniz de gelin. Kedi kurt. Neyseniz ne işte. Adınız neyse ne gelin. Evet. Ay zombi. Şunu bir halledelim hemen. Evet şurada. Ya kurt boğulacaksın. O kadar da gitme ama ya. Bak ben suyun içine dalmam onun yanına. Ay. Ah, ah, kaç. Kaç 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 kaç. Yaratıcı modda olsak da bayağı kötü zombiler. Hemen gidelim. Onlar da boğulmuşlar. Ya zombi e, zombi suya girince boğulmuş oluyorlar. Bayağı mantıklı bir isim koymuşlar. Tebrik ederim bu yüzden. Şuraya hemen. Evet arkadaşlar şu an hayatta kalmadı. Aa, kaç kaç kaç. Korkmuyorlar. Vahşi kediden korkuyordu doğru. Bunlar vahşi kediden korkuyordu. Korkuyordu. Çok özür dilerim. Creeper kardeş çok özür dilerim. Creeper kardeşim sen şimdi bitmedin mi? Sen şimdi bitmedin mi kardeşim? Gel gel gel. Vahşi kedi nerede? Vah, vahşi kediyi de eğiteceğiz. Çağır vahşi kedi. Bu neymiş? Çağır vahşi piglin. Piglin kötü. Gel sen. Evet. Oy. Ve vahşi kedimizi koyduk. Vay. Creeper nerede? Creeper sana hediye getirdim. Bak seversin. Creeper. Creeper ne oldu? Kedi var. Bak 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 kediler seviyor seni Creeper. Creeper <laughs> Creeper kaç, Creeper kaç kaç kaç. Bakın aklımda bir şey var. Creeper nerede? Dur dur ya. Köpekler burada. Köpek kedi gelin bakayım. Gelin bakayım. Tamam güzel. Tamam güzel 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 güzel. Tamam. Şimdi içine vahşi kedi dolduracağım. Ay çok özür dilerim.
<laughs> Arkadaşlar şu an Creeper nane yemedim mi Creeper? Bakayım. Creeper nasılsın? <laughs> Creeper'a bakın. <laughs> Creeper'a bakın ya. Gelin gelin. Gelin. Kedi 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 kedi. Kedi. Alo. Eh, tamam. Aa! Ay ikiniz de düştünüz. Çok özür dilerim. Aa, kurtum öldü. Kurtu tekrar eğitiriz. <laughs> Çok pardon gerçekten. Aha. Creeper, Creeper nerede? Creeper da birazdan korkudan ölür zaten. <laughs> Vahşi kedi doğulu yer. <laughs> Vahşi kedi doğu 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 do, do, do. Neyse ben, ben kurtumu sonra tekrar canlandırırım arkadaşlar. <laughs> Bu videomuz bu kadardı. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay. Son olarak bir deneyim var. Kedi ölecek mi? Çok merak ediyorum. Kedi ölecek misin? Kedi ölmedi. <laughs> Kendinize çok çok iyi bakın. Haydi görüşürüz. Bay bay.